Ben e, Türk futbolunun bundan sonra da mutlaka ciddi bir radikal kararların alınması gerekiyor. Bu radikal kararı bir gecede hakemleri değiştirmek değil. Bu bir kaostur, ben açık söyleyeyim. Öyle çünkü öyle bir kaostur ki ben kalkıp da Malatyaspor olarak bu hakemlerin yönettiği maçı ben bunu her yerde hakkımızı arayacağız. Kusura bakmayın. Sen bu hakemleri alıyorsun. Ne diye aldın? E bunlar bu ma- yönettiği maçları beğenmedin, etmedin. Madem böyle bir şey varsa sezon başında vermeseydin. Ya da bekleseydin, eğer iyilerse sezon sonuna kadar, sezondan sonra yapsaydın. Demek ki bir sıkıntı var da bunlar oldu. Eğer yoksa o zaman bu, bu insanların günahına niye girdiniz? Bazı insanlar bir anda bir gecede kalkıp ne demek yani? Bu insanlara bir sorun. Onlar da kendi kendine bakarken acaba biz ne yaptık diyecekler. Eğer suçları yoksa. E peki e varsa o zaman e peki bu lig nasıl tescil edilecek? Bu lig nasıl? E, ben şunu da söylüyorum. Şampiyonluğa oynayan takımı, özellikle de Trabzonspor'u gerçekten de tebrik ediyorum. Yani kalkıp da bu takıma, bu takımlara bir şey söylemek Türk futbol futbol adamı olarak asla bir şey diyemezsin. Ve buraya gelmişler, emek vermişler e, ve bunların emeğine çok büyük saygımız var. İkinci olan şu an yukarıya oynayan takımlar, emek veren takımlarına buraya gölge düşürmek, herhangi bir şey söylemek asla adaletli olmaz, doğru da olmaz. Ama gerçekten bu takımların emeklerine çok büyük saygı duyuyoruz. Ama hakemlerinden dolayı kaybedilen puanları o kadar şey değiştiriyor ki alttakini üsttekini çok şey değiştiriyor. O zaman demek ki burada çok büyük sıkıntı var ve bu sıkıntının da bu sene gerçekten yine söylüyorum, biz takım olarak düşebiliriz arkadaşlar. Futbola düştüğün gibi çıkarsın. Ama maalesef çok ciddi bir şekilde hakkımızın yenildiğini, bu sadece değil T F F kendisi ve M H K'nın da kendi kabul ettiği şekilde. E peki soruyorum, bunlar nasıl olacak ki? Puanlar geri verilecek mi? Bugün on iki on üç puan olsa ne çok farklı yerde olmayacak mıyız değerli arkadaşlar? Ha bu demek değil. Ya siz bu her şeyi her şeyi buraya mı bağlıyorsunuz? Tabii ki değil. Ama e kardeşim kusura bakmayın da ticaret yapıyoruz hepimiz. Zarar ediyoruz, kar ediyoruz. Ama birisi gelipse senin malını çalarsan bunun peşine düşersin arkadaşlar. Ama zarar ettiğin, kar ettiğin malın hep ticaret yaparsın. Bir daha yapmamaya çalışırsın. Bu hatanı kendi içinde ararsın. Ama sen kalkıp da senin depondan, senin bir yerden senin malını çalarken ne yapacaksın? Bir şey yapmayacaksın mı? Karakola gitmeyeceksin mi? Hakkını aramayacaksın mı? Ama bunları yaşadık. Ben de diyorum ki bu iş nasıl olur bu sene bilmiyorum. Ee, artık karakolda mı biter, mahkemelere mi gider bilmiyorum. İnşallah karakolda aramızda anlaşır, bu işler çözülür. Her anlamda bu işi çözerler. Yukarılara gitmez. Ee, onu da açık e, altını çizmek istiyorum. Ama dediğim gibi e, Türk futbolunun bundan sonrasını gerçekten özellikle de Anadolu takımlarını Artık çok zor günler bekliyor. Ee, ama en önemlisi herkesin çıkıp da doğruyu bildiği doğruyu konuşması lazım. Veyahut da doğruyu konuşarak Türk futboluna yardım etmesi lazım. Ben şunu söyleyeyim. Öncelikle biz Yeni Malatyaspor olarak açık söyleyeyim. Çünkü şu an soru işaretleri var. Çok ciddi soru işaretleri var. Ve bu soru işaretinin olduğu yerde de biz öncelikle hakkımızı arayacağız. Artık yerel mahkeme mi, buradaki mahkemeler mi, UEFA mı, nerede, onu açık açık söyleyeyim. Ee, biz hakkımızı arayacağız. Şunu söyleyeyim. Ben Altay maçında e, ikinci yarıya çıkmayacaktım. Net söyleyeyim. Oradaki gelen hocamızın da ricasıyla gelen taraftarlara, oradaki camialara, yani bizim Altay'la alakalı hiçbir şey yok. Çünkü Altay'da bizim rakibimiz. Onlara olan saygımızdan ve sonuçta ekranın başında olan insanlardan dolayı açık söyleyip takımı çekecektim. Ve e, biz o saygıdan dolayı da hocamıza söyledik, maça çıktık. Çünkü iş buralara geldi. Şimdi yarın öbür gün böyle devam ederse belki de lige çıkmayacağız. Belki de lige çıkmayacağım. Açık söyleyeyim. Çünkü artık bir şeyin yapılması lazım. Bir devrimin yapılması lazım. Ve artık Türk futbolu gerçekten bir güzel artık gözde geçirmemiz lazım değerli arkadaşlar. Bakın siz bu işlerin içindesiniz. Ya şu an siz şu mantık geliyor mu arkadaşlar hepimize? Bana gelmiyor. Ha, şunu de, hakemleri değiştirmek olabilir, devam etmeyebilirsin. Ve bu işin içinde şaibe demek istemiyorum. Kimsenin zan altında bırakmak istemiyorum. Sözlerime dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü onlar da insandır, emek vermişler. Hata yapabilirler. Ama biz de diyoruz ki arkadaşlar, ya varsa böyle bir şey o zaman çıkın bize açıklama. Ya bir en azından bunu Kulüpler Birliği bize açıklayın ya. Bunu bize açıklamadınız. Açıklama gereği doymadınız. Biz Kulüpler Birliği olarak hakemlerle alakalı beraber çalışan bir komisyon çalışması yaptık. Komisyonun başkanı da Karagümrük Başkanımız vardı. Haberi yok hiçbir şeyde. Olabilir ya, istişare yaparsın. Usulen haber verirsin. Ama işine geldiği gibi ya Kulüpler Birliği'ne sorduk, gelmediği zaman hiçbir şey yok. E kusura bakmayın kardeşim, o zaman bu iş, o zaman bu işin içinde her taraf ne şeyini ararız. Ya o konuyla alakalı da e, tabii ki e, bir şey olursa o konuyla alakalı inceleme başlatılırsa e, T F F'nin ve e, bu konuyla alakalı UEFA verirse U E F A'nın verecek karar olur. Ama e, sıkıntı var mı diye sorarsanız var. Ben şunu söylüyorum, altını çizerek söylemek istiyorum. Çünkü artık gerçekten aslında söylenecek çok şey var da açık ve net söylüyorum. Çok çok şey var da net olmadan kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Aslında çok çok şey var. Söylenip de hiç olmadığı şekilde atamalar yapılırken, bir şeyler yapılırken, edilirken hani bu doyumlara göre ben konuşmak istemiyorum. Doyumlara konuşmak istemiyorum. Allah korusun kimseye iftira atarak da kimseyi zan altına bırakmak da istemiyorum. Ama öyle şeyler duyuyoruz ki eğer ki onlar dedikodusu bile çok sıkıntılı.